Ya eyyühellezine amenu la tes'elu an eşyâ in tubde lekum tesu'kum. Ey iman edenler! Sakın gelişi güzel bir şekilde sormayın. Çünkü bazı meseleler var ki sizi üzer. Sormayın Resul'e. Bu ayet nüzul sebebi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı toplamıştı ve soru soruyorlar. Bir kişi kalktı. Tabii ki Efendimiz orada وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلَ ayeti okuyunca ayetler e, ard arda iniyor yavaş yavaş. Efendimiz daha e, bunları söyler söylemez Ya Resulallah her sene mi hacca gideceğiz? Efendimiz sustu. Ayet daha yani. Hepsi inmemiş. Ya Resulallah her sene mi? İkinci, üçüncüsü de Ya Resulallah her sene mi? Efendimiz susuyor. Sen acele etme ya. Hazreti Ebubekir, Ömer kalktılar, kızdılar. Adamı dövecekler. Hayır dedi. Daha sonra herkesi topladı. Sorun istediğin soruyu dedi. Biri baba, e, babasından başkasına nispet ediliyor. Bir toplumda oturulduğu zaman yani senin baban şu, bu, bu, bu diye e, konuşuluyor. Kalktı dedi ki Ya Resulallah benim babam kim? Dedi ki senin baban Huzeyfe bin Kays. Allah konuşturdu. Mucize. Yoksa bilmez sallallahu aleyhi ve sellem. Başkası kalktı. Ya Resulallah benim babam nerede? Dedi ki senin baban cehennemdedir. Adam üzüldü, üzüldü. İşte ayet. Ya eyyühellezine amenu. Gelişi güzel bir şekilde sormayın ha. Yoksa üzülürsünüz. Üzülürsünüz. Allah ayeti indirdi. Tıpkı burada olduğu gibi adam soruyor diyor. E, bu Ashab-ı Kehf'in köpeği ismi ne diyor. Şuna bak ya. Bak. Diyor şu karınca var ya Süleyman Aleyhisselam'la konuşan karınca. E, dişi mi erkek mi? Ya bu soru ne bu sorular ya? Ama diyorlar ki bu ilmun la yenfa cehlun la yadur. Bu gereksiz bir ilim. Ve zarar vermeyen bir cehalet mi? Gelişigüzel bir şekilde sorma. Soracaksan hikmetle. Öğrenmek için bazıları bildiği halde soruyor. Belki aralarında münafıklar vardı. Belki Muhammed başka bir şey söyler, bir açığını buluruz diye öyle yapıyorlar. Tamam mı? İşte la tes'elu an eşya in tubde lekum tesu'kum. Tamam mı? Ve in tes'elu anha hine yunezzelul Kur'an. Ya Kur'an indiği zaman sorarsanız yani e, tubde lekum sizi üzer. Daha Kur'an inmiş değil tam.
Afallahu anha. Geçmişteki olan şeyleri Allah affetti. Sormayın, karıştırmayın, kurcalamayın. Adam, adam yani zamanda zina etmiş, ballandıra ballandıra anlatıyor. Ya anlatma be Müslüman ya. Adam örtmüştür ya. Allah Allah Celle Celaluhu örtmüştür ya. Anlatma. Neden anlatıyorsun? Geçenlerde hocam ben adamdan yedi kilo filan şey aldım. Portakal işte meyve filan. beş kilo parasını verdim. Kazıkladım hocam diyor. Ballandıra ballandıra gülüyor. La ilahe illallah. İşte bu tür şeylerden uzak durun. Vallahu gafurur rahim. Allah gafur rahim. Şefkatle muamele eden, edendir Rabbim Tebareke ve Teala buyuruyor. Öğrenmek için sor. Ama nankörlük etme. Nankör olma. İnnel insane li rabbihi lekenut. Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. İşte kad se'eleha kavmun min kablikum thumme asbahu biha kafirin. Sizden önce bir toplum bunları sordu ama kafir oldular Allah diyor. Kim bunlar? Beni İsrail. Musa aleyhisselam hani dedi ki İnna Allah ya'murukum en tezbahu bekara. Allah size bir inek kesmenizi emrediyor. Ya Musa işte rengi ne, yaşı ne, işte nasıl, ya size ne? Kesin gitsin. Soru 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 soru. İşte az kalsa diyor yani kesmeyecekler. Ama kestiler ayette, ama az kalsa kesmeyecekler diyor Rabbim Tebareke ve Teala. Sonra da kestiler yani. Kâlu ud'u lena rabbeke yubayyin lena mâ levnuhâ mâ hiyye, işte şu bu bu bu. En sonunda işte sonunda kestiler ama az kalsa Allah diyor ki vazgeçeceklerdir diyor. Çok soru sormayacaksın ama öğrenmek için hikmetle sor, tamam. Yeri ve zamanı belirle. Her doğru her yerde söylenmez. Ve her gerçek her yerde söylenmez. Yeri belli olacak. Hikmetle bu olması gerekiyor. Evet. Şunu alalım mı?